Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Haworthia ailesiyle geldim. Haworthiaları hepimiz çok seviyoruz. Haworthiaların en klasiği budur arkadaşlar. Yılan derisi kaktüs olarak halk arasında bilinir. Tabii ki aslında kaktüs değil, sukulent grubundandır. Birçok değişik çeşidi vardır. Haworthia ailesi de geniş bir ailedir. Hatta bizim elimizde olmayan, yurt dışında olan birçok özel türü de mevcuttur. Tabii ben size elimdeki türlerden göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, Haworthiaların bakımları gerçekten çok kolaydır. Bizi üzmezler ve özellikle balkonum çok küçük, balkonum güneş almıyor diyen arkadaşlar için e, en güzel bitkilerden bir tanesidir. Sebebini de şöyle anlatmaya çalışayım. Haworthialar kesinlikle direkt güneş ışığından hoşlanmazlar. Hatta direkt güneş ışığı gördüklerinde arkadaşlar, bakın normalde bu Haworthia'mız aslında yeşil renkte olan bir tür. Fakat bulunduğu yer raf, üst raf olduğu için, güneş gördüğü için bakın dallarında hafif renk değişimleri başlamış. Sukulentler ve kaktüsler hepsi arkadaşlar güneş gördükçe ya da üşüdükçe renk değişimlerine geçerler. Ama tabii ki ben böyle de seviyorum ama eğer ki bitkim sürekli yeşil kalsın diyorsanız kesinlikle güneş görmemeli, bol aydınlık bir yerde olmalı. Hatta salonlarınızda, ofislerinizde bile bakabileceğiniz bir tür diyebilirim. Birçok arkadaşım teraryum yapmak istiyorum, teraryuma hangi bitkiyi önerirsiniz diye soruyorlar. Arkadaşlar e, teraryumu ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü camın içinde ve altı delik olmadığı için köklerinin hava alamayacağını e, düşündüğüm için e, teraryumu kesinlikle tavsiye etmem. Ama illaki yapmak istiyorsanız teraryumda yaşayacak bitkilerden bir tanesi haworthialardır diyebilirim. Çünkü direkt güneş ışığı görmeyi sevmiyorlar. Teraryum yapıp e, ofisinizde masanıza ya da salonunuzda rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Sadece bulunduğu yer karanlık olmasın yeterli. Çünkü karanlık olduğunda form e, bozuklukları yaşarsınız. Form bozuklukları olduğunda da bitkilerimizin gerçekten şekilleri bozuluyor. Bakın şunun şekli mesela gerçekten çok güzel ve çok asildir arkadaşlar. Bakar mısınız şekline? Ama özellikle bu tür mesela güneş gördüğünde tamamen siyaha yakın bir renge dönüyor. Ben bu türde yeşil olmasını seviyorum. O yüzden bu saksımı en alt rafa koydum. Işık alıyor fakat güneş görmüyor. O yüzden de renginde herhangi bir değişim olmadı. Yine aynı şekilde bu türlerim arkadaşlar güneş görmedikleri için e, yeşil renkteler. Fakat güneş görürse anında siyaha dönecektir. Bakın şöyle siyah, aynı türün siyah dönmüşünü göstereyim size arkadaşlar. Şöyle yan yana bir görelim. Bakar mısınız? Bu güneş gören bir rafta, bu e, alt rafta güneş görmüyor, sadece ışık alıyor. Ve renk değişimini görüyorsunuz arkadaşlar.
Siz nasıl seviyorsanız isterseniz böyle renkli yetiştire de, renkli de yetiştirebilirsiniz. Zaten kış aylarında güneş, fazla güneş görmeyeceğinden dolayı tekrar yeşil rengine dönebilir. Bu tamamen sizin kişisel tercihiniz ama çok fazla güneşe maruz kalırsa arkadaşlar, bakın şu e, Haworthia'da olduğu gibi göstereyim. Şöyle bakın, yaprak uçlarında kurumalar meydana gelir. Bakın şu anda aslında bitki bize sinyal gönderiyor. Diyor ki ben fazla güneş gördüm, beni korumaya al. Eğer ki Haworthia'nızın uçlarında böyle yaprak kurumaları meydana geldiğinde bitkinizi korumaya almazsanız, gördüğü güneşi azaltmazsanız Haworthia'nızı kaybetmeye kadar gidebilir bu durum. Maalesef fazla güneşi sevmeyen türlerdir. O yüzden dostlar bakımı en kolay, sizi fazla üzmeyen türlerdendir. Toprağında yine kokopet, perlit, vermikülit, ponza, çakıl taşı gibi bol drenajlı bir sukulent kaktüs toprağı hazırlıyoruz. Ona dikiyoruz. Gübre ihtiyacı çok fazla yoktur arkadaşlar. Ben genelde toprak karışımlarına bazen yanmış hayvan gübresi, bazen de solucan gübresi karıştırıyorum. Haworthia'larıma sıvı gübre hiç vermedim bugüne kadar. Topraklarına koyduğum bir kısım e, solucan ya da hayvan gübresiyle e, bitkilerim oldukça güzel gelişiyorlar. Bol bol yavru yapıyorlar. Ekstra zaten bizi üzecek herhangi bir durumları çok mevcut değil. E, sadece güneşe maruz kaldıklarında birazcık bize işaret gönderiyorlar. Ben de sürekli gözetim altında tutuyorum bu bitkilerimi. Sulama yaparken saksıları şöyle bir çeviriyorum. Herhangi bir durum var mı diye. Bakın burada bir tane yaprak kurumuş. Onu oradan alıp hemen bakmak lazım. Herhangi bir durum mu var? Hayır arkadaşlar, normal e, sukulentler gibi bu türümüzde zaman zaman altından e, yaprak kurutabiliyor. Onları alıyoruz. Üzerinde bırakmıyoruz. Çünkü üzerinde bıraktığımız yapraklar e, orada hava almasını, e, hava almamasını sağlayacağından dolayı mantar, unlu bit yerleşebilir oralara. Bitkimizin üzerindeki kuru yaprakları temizliyoruz mümkün mertebe ve bakımlarını yapmaya devam ediyoruz. Ee, özellikle arkadaşlar bu türünde bazı özel türleri gerçekten bakımı çok zordur. Her türde olduğu gibi özel olan türler e, bakımları biraz bir tık daha zor olabiliyor. Eğer ki elinizdeki Haworthia benim elimdekiler gibi klasik türlerdense sizi kesinlikle zorlamayacaktır. Ama elinizdeki tür birazcık daha özel bir türse o zaman biraz daha dikkatli olun sulamasında. Fazla sulamayı bu türde tahammül edemez. Fazla sulama yaptığımızda ya da drenajsız toprak kullanıyorsak kök çürümeleriyle hemen kendini belli eder. Ve mutlaka dostlar altları bol delikli saksı kullanmayı unutmayalım.
Çünkü bütün bitkilerimizin köklerinin hava almaya ihtiyacı var. Her ne kadar teraryum için uygun bitkiler desek de e, ben kendi adıma asla altı deliksiz saksı kullanmayı tercih etmiyorum. Ama bazı arkadaşlarım arkadaşıma hediye götüreceğim diyor ya da ofisimde masamı çiçekler süslesin istiyorum diyor. E, havortiyaları tercih edebilirsiniz. Ben kendi adıma tercih etmiyorum. Çünkü camların içinde cam ısındığı zaman bitkinizi yakabilir arkadaşlar. Bunu da kesinlikle unutmayın. E, cama ekilen e, bitkiler, cam saksılara, teraryumlara ekilen bitkiler eninde sonunda ölmeye mahkum ediliyorlar. Bizim amacımız bitkilerimizi öldürmek değil, daha iyi bakabilmek, gelişmelerini sağlayabilmek, bol yavru alabilmekse eğer altı delik bir plastik saksı bile emin olun o çok şık teraryumlardan çok daha iyi gelecektir bitkinize. Teraryumla ilgili sizlerden çok fazla soru aldım dostlar bugünlerde. Ben de bugün sizlere hem Haworthia ailesini kısaca tanıtmak istedim, hem de teraryumla ilgili kısa kısa bilgiler vermek istedim. Ee, ama şöyle bir şey tavsiye edebilirim dostlar. İlla ki teraryumum olsun istiyorsanız e, internet üzerinde ya da bazı dükkanlarda çok güzel yapay sukulentler satılıyor. İnanın e, gördüğünüzde canlı sukulentten ayırt edemezsiniz. İlla ki teraryum istiyorum derseniz yapay sukulentlerden alıp kendinize güzel bir e, teraryum oluşturabilirsiniz. Emin olun sukulentleri tanımayan arkadaşlarınız yapay mı olduğunu, gerçek mi olduğunu ayırt edemeyecektir. Böylelikle hem bitkileriniz ölmemiş olacak hem de masanızın üzeri gayet güzel şık bir teraryumla süslenmiş olacaktır dostlar. Evet arkadaşlar, bugünlük size havortiyalarla ilgili bilgi vermeye çalıştım. Ee, eksik anlattığım bir şey varsa yorum kısmından tamamlarsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone olmadan izliyorsanız dostlar, hala abonelikler ücretsizken abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız video paylaştığımda anında bildirim zili size uyarı verecektir. Arkadaşlar yorumlarınızla ve beğeniler, beğeni yaparak beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bir de videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.